Arkadaşlar herkese merhabalar. Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Evet, kısa değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Genelde kısa diye başlıyorum ama 10 dakikaya geçiyor. Daha az olursa süre daha iyi olur. Bitcoin'de şu an ne beklenebilir, ne gözlemlenebilir? Bu bölge özellikle şu anki bulunduğu bölge arkadaşlar 21.185 bölgesi direnç bölgeleriydi. Bu bölgenin önemi nedir? Bu bölgenin önemi şu arkadaşlar, bakınız. Aynı bölgelerde hani aşağıdaki desteğini test edip şu anki bulunduğu trend çizgisine değdiği zaman ne yaptı arkadaşlar? Kıramadı bakın. Kıramadığı zaman ne yaptı? Kıramadığı zaman da çok sert düşüş yaşadı. Yaklaşık %43'lük %44'e yakın bir oranda düşüş yaşadı. Şu an bulunduğumuz özellikle trend çizgisi böyle bir çizgi arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da şu an için bu bölgeyi kırıp üzerinde kalıcı olacak mı, kıramayacak mı çok çok sıkı takip etmemiz lazım. Eğer ki kıramazsa benzeri senaryo tekrar gerçekleşebilir mi? Bakın arkadaşlar, hala düşüşte olduğu için yükselişe hala geçemediğimiz için benzeri senaryonun da gerçekleşme ihtimali var. Bu ihtimal arkadaşlar, bu ihtimali ya dikkate alırsınız, önlem alırsınız ya da dikkate almazsınız. Çünkü ihtimaldir. Gerçekleşebilir de gerçekleşmeyebilir de. Fakat bizim para kaybetme lüksümüz olmadığı için maalesef ki bu ihtimalleri de değerlendirmek zorundayız. Bakın daha önceki trend çizgisini zorladığı zaman da aynı şeyi söylemiştim. Ne demiştim arkadaşlar? Bakın defalarca denedi, kıramadı. 6-7 defa denemişti ve kıramamıştı. Kıramadığı zaman gideceği tek bir yön var demiştim. Aşağısı, başka yön yok demiştim çünkü. Düz de gidemeyeceği için ve ne yaptı arkadaşlar? Ondan beri yaklaşık olarak %27 oranında bir düşüş yaşadı. Şu anki bulunduğumuz kanalda aynen böyle bir kanal. Kıramazsa maalesef ki aşağıdaki desteklerini bu kadar %20'lik %30'luk düşüş olmasa bile aşağıdaki desteklerini en iyi ihtimalle test ettirebilirler. Burada da aynı şey geçerli oldu. Maalesef hala tabii ki güldürmüyor arkadaşlar. Altcoin ile ilgili soru soruyorsunuz. Altcoin'ler arkadaşlar bakınız. Çok dip bölgelerde olduğunu ben de farkındayım. Evet, çok diplerdeler. Fakat eğer ki Bitcoin'de o beklenen kötü senaryo gerçekleşir ise eğer dibinde dibi olduğunu göreceksiniz. Gerçekleşirse eğer. Burada zaten takılmasını ben bekliyordum ve bu noktalara gelmeden önce de kırması gereken önemli bir direnç bölgesi olduğunu da söylemiştim. Yükselişin başlayabilmesi için özellikle ve özellikle 21.500'ün üzerine atıp kalıcı olabilmesi şart. Olmazsa maalesef ki aşağıdaki desteklerini tekrar gelebilir. Zaten şurada söylediğim şeyi bir daha söylüyorum. Bakın. Gideceği başka yeri yok arkadaşlar. Ya yukarısı ya aşağı, ama yukarıyı deniyor deniyor kıramıyorsa gideceği yer aşağısı oluyor. Başka yeri olmuyor. Başka yer yok yani. Gidecek yeri yok.
Yüzmeye çalışan bir insan gibi düşünün. <laughs> Yüzmeye çalışıyorsunuz, yukarı atmaya çalışıyorsunuz kendinizi. Atmosfer seviyesine atmaya çalışıyorsunuz ama deniyorsunuz, deniyorsunuz, aşağı çekileceksiniz. Başka yolu yok arkadaşlar gidemezseniz. Bu yüzden dolayı da direkt kötüyü düşünmeyelim ama sadece bekleyip gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Yani birkaç günlük kapanışı çok sıkı takip etmemiz lazım. Üzerine atar, kalıcı olamazsa o da kırdı sayılmaz. Üzerine atıp kalıcılık da şart. En az bir gün geçirmesi lazım. Peki aşağı gelirse aşağıdaki destekleri arkadaşlar kıramazsa zaten geleceği yer başka yer yok ya. Başka yer yok. 21.786'lar destek bölgelerimiz. Aşağıdaki küçüklü büyüklü bütün destekleri vereyim ben. 21.400'ler kıramazsa aşağıda 20.060'lar yaklaşık 20.000 noktası, 21 noktası da kırılırsa eğer aşağıda geleceği bir sonraki bölge %8 aşağısı 19.000 yaklaşık 500'ler temas bölgemiz, hatta 484'ler gelinmesine bağlı olarak bu rakamlarda değişiklik olabilir. Gelebileceği muhtemel bölgeler. Daha aşağısına sarkarsa bir sonraki destek bölgemiz güçlü bir destek bölgesine kadar 18.400'lere kadar da gelme ihtimali var. Bu da yaklaşık olarak %13'lük bir düşüşe tekabül ediyor. Bu tarz bir düşüş altcoin'lerde en az %13, belki daha fazlası %30'lara kadar, %25'lere kadar düşüşe tekabül edebilir. Yüksekliğine ya da altcoin'in direnç bölgelerinde olup olmamasına göre ya da önemli desteklerden uzak olmasına göre düşüş oranlarında farklılık gözükebilir arkadaşlar. Yükselmiştir, yeni yükselmiştir. Böyle bir düşüşle karşılaştığı zaman onlar daha fazla kaybettirir. Siz de yükseliyor diyor almışsınızdır ve zarar oranınız da haliyle fazla olur ama yükselişiyle başlamamış ve güçlü desteklerinde olan için nispeten daha az kayıp olabilir. Şu an için görülen aşağıdaki kötü yerler bunlar. Peki olumlu senaryo gerçekleşirse eğer bu direnç kırılırsa ne olur? Direnç kırılırsa şu an için öncelikle kırmamız gereken direnç bölgemiz 20.300'ler, 21.550'ler diyelim arkadaşlar. 50 hatta 30'lar diyelim. 21.530'lar üzerinde kalıcı olması lazım. Kırıp üzerinde kalıcı olması lazım. Daha sonra burada tutunabilirse bir sonraki direnç bölgelerimiz 22.100'ler ve %10 yukarısı 23.273'lere kadar direnç bölgemiz var. Aralarda da var arkadaşlar. Bakın şu aralarda da direnç bölgesi var ama ben sadece kritik olan, önemli olanlar verdim. Tabii ki şu bölgenin mesela şunu vermedik ama verdim mi hatırlamıyorum ama 22.130'ların buranın da kırılıp üzerinde kalıcı olması lazım. Niye çok önemli? Bakın şundan çok önemli. Bu bölgeler muhtemelen takılacaktır arkadaşlar. Özellikle şu bölgede takılacaktır. Takılmak zorunda. 22.300'lerde takılır takılır. Güçlü bir şekilde aşağı yukarı yönlü hareket başlatamazsa takılır, aşağı gelebilir. Bakın aynen şuradaki senaryolar gerçekleşebilir. Çünkü bu hala Düşen trend çizgisinin kırılmadığını gösterir. Düşen trend çizgisini kırmakta biraz zorlanır arkadaşlar genelde. Bakın ne yapmış orada da %10 kaybettirmiş. Aynen böyle bir senaryo da gerçekleşebilme ihtimali var. Özellikle şu dirençleri çok sıkı takip etmenizi tavsiye ederim. Sıkı takip noktamız özellikle şu 3 tanesi olsun. Az önce saydıklarım arkadaşlar. Şu anki bulunduğu bölge kırması gereken 21.000, şu an küçülttüğüm için net rakamları veremiyorum ama şöyle yaparsak daha net rakamları veririz. Arkadaşlar 21.336'lar, kırmamız gereken bölge 21.500 yaklaşık 50'ler ve özellikle özellikle kırılması gereken diğer bir bölge 22.237'ler. Bu bölgenin üzerine atabilmesi lazım. Atamazsa satışta aşağıda gelebilir. Bu bölgeleri çok sıkı takip edelim. Ondan sonra zaten yukarıda bir miktar daha gidebilir ama asıl asıl arkadaşlar yükselişin başlayabilmesi için şu düşen kanalın kırılması şart. O da yukarıda 26.000'in üzerinde yer alıyor zaten. Yavaş yavaş yukarı yönlü hamlelerle güvenli bölgelere doğru yolculuk başlatabilir. Ama şu an için bu bölgelere kadar önümüzde daha çok yolumuz var. Çok canımız sıkılacak. Ne zaman çıkacak diye düşüneceksiniz. Böyle arkadaşlar aşağıda hala kötü yerler ben bekliyorum. Ya daha doğrusu gelebilme ihtimali fazla olduğu için önlem almak zorundayız. Başka çaremiz yok. Arkadaşlar şu an için görülen senaryoda bunlar var. Maalesef ki Binance'ın CEO'su gibi böyle 21 noktası son noktadır, bunun daha aşağısına gelmez diye diyemiyorum. Keşke diyebilsem ama maalesef diyemiyorum. Bizim kaybetme lüksümüz yok arkadaşlar. Çünkü elimizdeki mevcut paramızı olabildiğince korumak ve artırmak zorundayız. Bunun için de bütün kötü ihtimalleri düşünüp ihtimallerin önlemini almak zorundayız. Almasak ne olur hocam? Almasak para kaybetme riskimiz olur. Başka bir şey olmaz arkadaşlar. Gelmeyeceğini düşünerekten işlem açarsın ama gelirse de orada para kaybedersin. Peki geleceğini düşünerekten işlem yaparsan ne olur arkadaşlar? Saatler içinde, günler içinde de o paranı, mevcut paranı da %50, %60 oranında artırabilirsin. Hatta hatta 1x oranında bile paranı katlayabilirsin arkadaşlar. Bu yani ister dikkate alırsın, ister almazsın. Ama benim almama gibi bir riskim yok arkadaşlar. Çünkü benim çalıştığım arkadaşlarımız var, çalıştığım gruptaki arkadaşlar var ve kendimden ziyade onlara karşı da sorumluluğum olduğu için ben ihtimallerin hepsini düşünmek zorundayım. Başka çarem yok yani çünkü. Şu an için görülenler bunlar arkadaşlar, bana özelden de soruluyor. Burada da tekrar etmek istedim. Aşağıdaki sadece Telegram grubum var arkadaşlar. WhatsApp grubu falan yok. Benim Telegram grubu var. Aşağıdan genel gruba ulaşabiliyorsunuz. Orada çalıştığımız VIP grubu da var. VIP grubundaki ben zaten oradaki başarıları attım. Yaklaşık 1,5 aylık bir süre zarfı oldu VIP grubu oluşturalı. İlk aylık işlemlerimde şunu yaptık arkadaşlar. %150'ye kadar bir net kar elde edebildik. İkinci ayki işlemlerimizde 15 günlük yaklaşık olarak bir süre zarfı gerçekleşti. Orada da hemen hemen %150'ye kadarlık bir yükseliş yaptım. Yani kendi burada işlemlerimi şu an ekran karşısında gördüğünüz insanın işlemlerini <laughs> görüyorsunuz orada. VIP grubunda ben onları paylaşıyorum arkadaşlar.
Yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi alıma satımlarım isteyen izleyici olabiliyor, isteyen katılıcı olabiliyor. Onlara kalmış bir şey. Hem de başarımı ya da artık başarısızlığımı test etmiş oluyorlar. O şekilde bir çalışmamız var. Onun haricinde başka grubum yok. WhatsApp grubu yok zaten. Size başkaları böyle bir mesaj atarsa kesinlikle benimle ilişkisi yoktur. Hatta bazı takipçilerim çok sıkı dikkat ediyorlar bu konuya. Hocam bu mesajı siz mi attınız diye ekran görüntüsü atıyorlar. Evet benim diyorum. Hatta genel grupta da teyidini yaptıktan sonra benimle iletişime geçiyorlar. Özelden soranlar için de buradan tekrar hatırlatmak istedim arkadaşlar. Kötü piyasada bile, hani kısa olsun dedim ama hakkınızı helal edin. Gene uzayacak gibi böyle. Orada da ses kaydı olarak da yaklaşık bir 6 dakikalık bir ses kaydı olarak da attım. Genel hataların ne olduğunu. Genel hatalar nedir arkadaşlar? Uzun vadeciyim ben, düşse de umurumda değil, çıksa da umurumda değil. Ya ne kadar saçma bir yorum diyorum ben onlara. Açık ve net söyleyeyim. Nasıl umurumda değil ya? Şimdi ben burada paramı 1x yaptığım durumlar söz konusu oldu. Şimdi aşağı geldi. Hatta başlangıç noktasını tekrar geri geldi. Eldeki karı örnek veriyorum. Benim 10.000 dolarlık bir işlemim oldu. 10.000 dolarlık işlemi 18.000 dolar yaptım. 20.000 dolar yaptım. Yani 10.000 dolar kazanmışım. Ve piyasanın kötü olmasından dolayı maalesef ki çıktıkları o bölgelerde kalıcı oluyorlar mı? Olamıyorlar arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz zaten olamıyorlar. Ne yaptım? 10.000 doları tekrar kibriti çaktım, yaktım, attım. Bu mu uzun vadecilik? Bu mu mantıklı sistem? Arkadaşlar siz burada ticaret yapıyorsunuz. Böyle mantıksız bir işlem olmaz ya. Onlar işi bilmediklerinden dolayı böyle diyorlar. İşinin geldiği gibi, kolayına geldiği gibi. Bu yanlış bir sistem arkadaşlar. Yaptığınız ticarette eğer kazancınız artıyorsa, portföyünüzdeki para miktarı artıyorsa doğru bir işlem yapıyorsunuz demektir. Ama şimdi görmüşsün 18.000 doları, 20.000 doları görmüşsün, 10.000 dolar, 20.000 dolar olmuş, 18.000 dolar olmuş, 15.000 dolar olmuş. Sonra ben uzun vadeciyim. Çıksa da umurumda değil, düşse de umurumda değil. Sonra gelmiş tekrar 10.000 doları, hatta 10.000 doların birazcık daha altına sarkmış. Bu işlem güzel bir işlem mi? Bana göre değil arkadaşlar. Tabii ki diğer arkadaşlara da saygı duyuyorum mu diyorum. Bana göre saygı duyulacak bir tarafı yok. Ben yanlış işlem olduğunu düşünüyorum. Yanlış bir işlemde ben saygısını duymuyorum. Onların kendi yöntemleridir. Onlara karışmıyorum zaten. Ama bana göre yanlış. Ben VIP grubunda bunu yapıyorum arkadaşlar. Şu anki kötü piyasadan dolayı kar cebe yakışır demesini bilmek lazım diye düşünüyorum. Ve bu şekilde davranaraktan zaten ilk ay %150'ye yakın, ikinci ayda şu an %150'ye yakın. Sadece Dogecoin'de arkadaşlar ben 1x'e yakın aldım. VIP grubunda bunu paylaştım. Arkadaşlar dedim bakın riskli, tamam ben 81'den alıyorum. Sıfırlarını başındaki sıfırı saymıyorum. İlk hedefim bir sıfır atması. Daha sonraki hedeflerimde zaten bekledim. Yaklaşık olarak 1x'e yakın, neredeyse 1x'e yakın Dogecoin'de aldım. <clears throat> Ne kadarlık süre zarfında aldım? 4-5 günlük süre zarfında. Allah bereket versin arkadaşlar. Ne yapsaydım aşağı, şimdi o bölgelerde kritik noktalarda ben salarken satış koymasaydım o karı komple geri çöpe atmış olacaktım.
Mesela başka işlemlerimiz olmuştu. Örnek veriyorum. Geçmiş işlem olduğu için söylüyorum. Yoksa normalde söylemiyorum arkadaşlar. Oradaki çalışmaları söylemiyorum. Mesela Balcoin'de ben 6 dolardan işlem açtım. 7 dolara çıktı. 7 dolarda satış koyduk. Geldi aşağı. Aşağı geldi. Ne oldu? Ben oradaki karı geri çöpe mi atayım? Yok. Tekrar 6.8 dolara geldi. 6.8 dolardan bir daha işlem yaptım. 7.3 dolara geldi. Oradan da satışı koydum. Allah bereket versin. Sorun oldu arkadaşlar. Örnek veriyorum. İşlemlerim burada geçmiş işlemler olduğu için bunlar yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Şu an kapı açıldı arkadaşlar ama olsun, önemli değil. Şimdi LUNC'da arkadaşlar tamam uzun vadecilikte sıkıntı yok ama kısa vadeli kar gördüğüm zaman niye almayayım arkadaşlar? 22 bölgesinde işlem açtım. 20 destek bölgemizde onu da yazdım. Hatta LUNC arkadaşlar 27.511'lerde direnç bölgesi var dedim. 27.500 küsürleri falan gördüm. Ve saatler içinde belki 12 saat bile geçmeden de o 20 bölgesinden destek atanlar için söylüyorum. Daha doğrusu ben atmıştım. %40 alındı. Arkadaşlar birkaç gün içinde %40, Allah bereket versin ya. Bu işte, ama satmasam ne olacaktı? Şimdi tekrar aşağı geldi. Daha da aşağı gelebilir mi? Evet gelebilir. Aldığım karı komple geri verecektim. Böyle bir ticaret mantıksız ve yanlış bir ticarettir arkadaşlar. Ben bu şekilde davranmıyorum. Daha doğrusu sorumluluklarım da çok olduğu için de bütün ihtimalleri düşünmek zorundayım. Buradaki VIP grubundaki çalışmalardan bahsettim. Bazı provokatif arkadaşlar da oluyordu böyle. İşte ben işte yanlış yaptığımda ben alamadım, şunu alamadım da, çünkü burada yaptığın işlem arkadaşlar yazdığın yazılar belli zaten orada. Zaten bunu baştan da söylüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. VIP grubuna giren arkadaşlar da aynı şeyi söylüyorum. Ben orada kendi yatırımlarımı sizinle paylaşıyorum. Şeffaf bir şekilde isteyen izler. Onun sorunudur. İsteyen katılıcı olur. Ona karışmam diyorum. Alım satımlarına da karışmıyorum. Bazı arkadaşlar işi o kadar ilerletiyor, o kadar ilerletiyor ki hocam diyor biz size para gönderirim. Siz bizim yerimize alım satım yapın. Oldu. <laughs> Yani böyle diyenler de var ya. Kendi aldığını niye takip etmiyorsun? Dün itibariyle işte arkadaşlar LUNC'ta da o bölgede dedik tam nokta atışı. Son bölgeydi. Özellikle arkadaşlara da söyledim. Çünkü yakın zamanda görebileceği hedef boydu. Tabii uzun büyük hedeflerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Yakın zamandaki kardan. Bakın böyle günler içinde %40 kar, günler içinde 1x'e yakın karlar hiçbir yerde alamazsınız kolay kolay. Benim yaptığım stratejiler bunlar arkadaşlar. Onu söylüyorum. Bizimle çalışmak isteyen arkadaşlar da zaten atıyorum. Ben aylık karlarımızı, aylık işlemlerimizi geçtikten sonra tabii ki kazandıktan sonra genel grupta da paylaşıyoruz. Orada zaten yanlış bir şey olsa millet bizi topa tutar. Yok öyle bir şey yapmadım falan derler. Yaptığımıza rağmen yapmamış diyenler de olabiliyor bazen. Buradaki kısa bir hatırlatma yapmak istedim. Şu an için bunlar geçerli arkadaşlar. Piyasada risk var. Riski görüyorum. Riske göre işlem yapıyorum. Benim yaptığım sistem budur tamamen. Tekrardan hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Mantıklı işlem yapın arkadaşlar. Karınızı, aldığınız paraları, yani çoluğunuzun çocuğunuzun rızkı için kazandığınız paraları elin tahtacısına, elin adamına vermeyin. Son kez arkadaşlar kapatmadan önce de Abone olmadıysanız eğer abone olarak da özellikle yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka bildirimleriniz açık olsun. Videolara like atarsanız daha çok insanın izlenmesine vesile olursunuz. Aşağıdaki Telegram grubunda açıklama bölümünde Telegram grubu var arkadaşlar. Dileyen de orada arkadaşlar bize katılabilirler. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.